Bir zamanlar böyle bankacılık çok ucuz kaldı diyorduk. Çok böyle revaçtaydı. Şimdi e, hala ucuz diyebilir miyiz bankacılık sektörüyle ilgili? Ne diyorsunuz? Yabancılar hala ilk bankaya mı gelir?
Ee, yani algı o yönde. Algı tamamen o yönde ama e, burada da bir ama var.
Hı hı.
Şimdi bankacılık için aslında faiz indirimlerini beklemek biraz daha doğru olacağını düşünüyorum. Şimdi şu şekilde özellikle üçüncü çeyrek e, piyasaya da bakıldığında üçüncü çeyrek finansallarının ikinci çeyrek finansallarından daha iyi gelmesi bekleniyor bankacılık sektöründe. E, ama özellikle faizlerin de düşmesi halinde önümüzdeki dönemde kredi faizi ve e, mevduat faizi arasındaki makas açıldık, açıldığı takdirde, tekrar açılmaya başladığı takdirde bankacılık en, e, tam tekrar iyi bilançolar görmeye başlayabiliriz. Çünkü ikinci çeyrekte e, önceden yani şu çok belliydi.
Hı hı.
Hani hiçbir bilanço iyi gelmezse bile bankacılık bilançoları iyi gelir gibi bir algı vardı bu enflasyon muhasebesinden önce.
Evet.
Şimdi ama o algı kırıldı. E, bankacılıkta da enflasyon muhasebesi uygulanmasa da bazı e, beklentilerin altında kalan bilançolar gördük. E, şimdi bankacılık e, bilançolarıyla ilgili benim en büyük e, soru işareti kafamda iki bin yirmi beş yılında uygulanacak olan enflasyon muhasebesi açıkçası. Burada e, çünkü bilinmezlik var. Bu enflasyon muhasebesinden e, eğer e, pozitif çıkabilirse bankacılık e, bankalar e, tekrar bir e, ucuz kalmışlık veya bir potansiyel barındırabilir işlerinde. Çünkü yabancının geldiği takdirde e, işte holding ve bankacılık diye böyle bir e, kült bir e, algı var aslında.
Hı hı.
Burayı e, takip etmekte fayda var. Bankacılık endeksinde dediğim gibi o kredi marjını takip etmekte net kar, e, net e, kredi e, yani kredi ma, e, ma, e, pardon hemen toparlıyorum. Kredi faizi ve mevduat faizi arasındaki makası takip etmekte fayda var. Bir de karşılıksız kredileri e, takip etmekte, e, N P L oranlarını takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, bankacılıkta e, özellikle e, işte kamu ve özel bankalara baktığımız zaman yabancının geldiğinde e, yani bankacılık endeksi çok hızlı hareket edebiliyor. Bunu gördük geçtiğimiz son altı ayda. E, endeks on bir bine giderken bankacılık endeksinin başı çektiği bir e, endeks vardı. E, tekrar görebiliriz ama dediğim şartları e, takip etmekte fayda var.